Kimseye güvenip evini ocağını bozma kızım.
Yok da halletmeye çalışıyorum.
En iyisini yine abin ya da dayın bilir ama çocuklar ziyan olmasın aman.
Ben de hep onları düşünüyorum. Sen nasılsın Gülay? Toparlanabildin mi biraz?
Nasıl olayım? Toparlanmaya çalışıyorum işte.
Ne yapacaksın?
Peki bütün yıl gezecek misin böyle?
Ayda 2 konser, 24 ayrı şehirde. Gidip geleceğim yani.
Çok be yavrum, yorulursun.
Vay, Kemani Kenan Bey de buradaymış. Tebrikler. Dün gece döktürmüşsün yine. Gazeteler yıkılıyor.
Sen benim konserlerimi ancak gazetelerden takip ediyorsun zaten. Allah'tan okuma yazmam var. <laughs>
Ya.
O da nasıl olduysa. <laughs>
Bakıyorum keyifler yerinde.
Cemil.
Ha, Afife.
Dün doğru dürüst göremedik seni. Bir tantanayla geldin sonra kayboldun.
Ne yapayım? Keman çalmayı bilmiyorum. Ben de abinden rol çalayım dedim.
Zevzek. Afife yavrum, bilgisayardan anlıyor musun?
Olanlardan biliyorum biraz.
Bir yazım var. Bana yardım eder misin?
Ah tabii.
Şimdi bundan istesem 1000 dereden su getirir.
Aa, istediğinde yapmadın mı? Aşk olsun baba.
Hadi şimdi yaz. Hadi.
Yeni geldim, yorgunum, yazarım sonra.
Hadi kızım biz gidelim.
Tamam dayıcığım.
Bu sabah senin de resimlerin vardı gazetede.
Ya. Lamia sağ olsun. Ne güzeldi değil mi? Gerçekten olağanüstü bir kadın.
O daha çocuk.
Seni bir göz doktoruna götürelim Kenan. Gözlerini iyi seçemiyor anlaşılan.
Lamia'dan uzak dur Cemil.
Ondan uzak kalmak mümkün mü sence?
Bana bak.
Şşt! Sakin ol. Kendine gel.
Benden intikam almak için Lamia'yı kullanma sakın. Ona bir zarar vereceğini anlarsam çok fena olur.
Lamia'ya zarar vermeyi asla düşünmedim. Ona kıyabilir miyim sanıyorsun? Hı?
Hı? Merak etme. Lamia emin ellerde. Hı?